Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederiz. Arkadaşlar, zor zamanlarda biz cephenin gerisine kaçmadık. En önde mücadeleyi devam ettirdik. Burada çok şükür ki Covid'den Yenişehir Belediyesi'nde bir tane bile personelimizin bu olumsuz süreçle yüzleşmemesi, karşı karşıya gelmemesi bizim en büyük tesellimiz oldu. Evet, çalışmaya devam edeceğiz. Hep birlikte el birliğiyle hizmete devam edeceğiz. Ve Mersin'in ve Türkiye'nin en güzel ilçelerinden biri olan Yenişehir'i hak ettiği yere taşıyacağız arkadaşlar. Bu Covid sürecinde sokağa çıkmalar e, planlandı. İşte caddeler bize kaldı. Biraz daha yol kaldırım çalışmalarını daha rahat yapabildik, değil mi? Trafiği vesairesi sorun olmadan. Tabii iş bitmez. Devam edeceğiz. Ee, bu bütün bu süreçte verdiğiniz üstün gayret ve emekten ötürü hepinize teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlarımız gerçekten cansıperhane çalışıyor, üzerine düşeni yapıyor. Yenişehir büyük bir aile. Yenişehir Belediyesi de onlara hizmet eden büyük bir aile. İşten kaçmayacağız. Görev neyse üzerine gideceğiz, yapacağız. Bu ortak sorumluluk. Yok, ben yemesem iyi olur ya. Sen arkadaşlar. Evet. Kardeşim, kısmet sanaymış, gel. Operatör. Birader. Hepimiz işimize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun başkanım. Merhaba arkadaşlar.
Şeyleri tesisi temizlettik.
Merhabalar. Merhaba. Merhabalar. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin.
Sahayı temizlettirdik. Yarın açacaklar.
Ya. Nasıl şikayetler geliyor gürültüden?
Genelde başkanım gürültü şikayetleri iş yerlerinden kaynaklanan çevresel gürültüden geliyor. Ee, daha çok eğlence merkezlerinin gece geç saatlerdeki desibel ayarından kaynaklanıyor.